Merhabalar. Bu videomuzda sizlere kablosuz haberleşmeye sahip veteriner klinikler için tasarlanmış baskülümüzden bahsedeceğim. Baskülümüz 55'e 80 ebatlarında paslanmaz kefesi mevcuttur. 38 mm LCD göstergeye sahiptir. Göstergede ve platform üzerinde bulunan modülde dahili aküsü mevcuttur. Modül üzerinde lityum pil, gösterge içerisinde kuru akü mevcuttur. Kablosuz haberleşme açık alanda 50 metredir. Arttırılabilir. Kapalı alanda 25 metredir. Ortalama değerlerdir bunlar. Şimdi bir ağırlık koyalım. Daha sonra da göstergemizi daha uzak mesafelerde de denememizi yapacağız. 20 kilo ağırlık koyduk. Burada modülümüz mevcut. Modülümüz üzerinde antenimiz mevcut. Şöyle 20 kilogram ağırlığımızı gördük. Şimdi indikatörümüzü alıp farklı yerlere çıkalım. Üst kata çıkalım. Üst katta kamera üzerinden sizlere göstereceğim. Daha detaylı videolarda yine çekeceğiz. Şöyle burada indikatörümüz. Şu an üst kattayız. İş yerimizin üst katındayız. Kameradan hemen bakalım. Evet. Bu şekilde kullanılabilmekte. Evet, şimdi kilomuzu alalım baskülümüzün üzerinden. 20 kilogram ağırlığımız vardı. Şu an bir üst kattayız. Evet. Bir üzerine tekrar ağırlık koyalım. Bu şekilde kullanılabilmekte.